Yapabileceğim birinci şey ilk olarak kesinlikle arkadaş seçimi. Arkadaş seçimiyle e-ticaretin ne alakası var derseniz gerçekten size bunu çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Birinci madde, arkadaşlarınızı kesinlikle ve kesinlikle doğru seçin. Çünkü 18 yaşında insanları seçme konusunda çok da sağlıklı seçimler yapmıyoruz. İnsanları tanıyoruz, güveniyoruz, hayal kırıklıkları yaşıyoruz ya da bununla ilgili diğer şeyler oluyor. İyi de var, kötü de var. Neden arkadaş seçimi çok önemli? Arkadaşlar, çok güzel Mevlana'nın bir sözü var. Yani bülbül sizi çok güzel gül bahçelerine götürürken karganın da götüreceği yer bellidir. Ne için söylüyorum? Gençliğinizi <clears throat> ben gençken 18 yaşında güzel paralar kazanıyordum açıkçası. Türkiye'ye nazaran şu an Türkiye'nin maaşlarına baktığımızda herhalde aylık ortalama 100-150 bin Türk lirası civarı, bu zamanın kuruyla konuşuyorsak 2024'te ortalama bir aylık gelirim vardı. Fakat ortalama olarak aylık giderim de 100-150 bin Türk lirasıydı.